Herkese merhaba. Anahtarlık köşesinde Gökhan Kum'la beraberiz. Bugün konumuz kefaletin bedeli. Yani kimler kefil olabilir, kefil olma koşulları nelerdir? Bunu bir anlaşmaya döktüğümüzde nelere dikkat etmemiz lazım? Haydi Gökhan başlayalım mı?
Süper.
Kefaletin bedelini bugün masaya yatıralım.
<laughs> Yatıralım. Şimdi burada iki tarafta bakmak lazım.
Hı hı.
Yani atıyorum kiraya vereniz veya farklı bir konuda tarafız ve orada karşı taraftan kefil istiyoruz.
Hı hı.
Kefil istediğimizde kefil geldi bir yerlere imza attı ama acaba onun kefili, kefaletinin geçerli olması için şartlar neler ve doğru mu biz o kefili aldık?
Hı hı.
Bunu çok iyi bir kere biliyor olmamız lazım.
Tamam.
Ya da tam tersi biz bir yere kefil oluyoruz. Kefil olurken neye dikkat etmemiz lazım?
Neye dikkat edelim?
Bunlar çok çok kıymetli. Şimdi öncelikle tersten başlayayım. Ben birine kefil olur muydum?
<laughs>
<laughs> Ya olurdum. O kefaleti karşılayabileceğim bir karşımda şart varsa olurdum.
Ne için kefil oluyoruz? Ne kadar için?
Evet yani kefil oluyoruz. Aynen. Şimdi önceden bir yere imza attığımızda kefilim dediğimizde sınırsız sürede sınırsız miktara sınırsız koşulda kefil olabiliyorduk. Ama bu kötü bir şey.
Eski güzel zamanlar.
<laughs> Bu kötü bir şey.
<laughs> Hayır, insanların birbirine böyle bir güveni vardı ya.
O yüzden güveni var.
Gel abi kefil ol falan hemen.
Evet. Aynen. Ama şimdi burada o kadar çok mağduriyetler olmuş ki demek ki.
Doğru, doğru.
Sonra kefili korumak adına kefilin kefaletinin geçerli olması için bazı şartlar getirdiler.
Tamam.
Örnek ne kadar süre kefil olduğunu, ne kadar miktara kefil olduğunu, yani süre artı miktar, bedelle kefil olduğunu ve müteselsil bir kefalet varsa, yani eş zamanlı kefalet varsa, çünkü normal bir yerine kefil olduğunuzda önce borçluya gidilir.
Hı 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 hı. Tüm miktar. Hı hı.
Borçtan tahsil edilmesi lazım.
Tahsil edilemiyorsa?
Tahsil edilemiyorsa kefile gidilir. Ama müteselsil kefil varsa hiç bunlara gitmeden eş zamanlı olarak o borcu tahsil edebilirsiniz.
Evet. Eş zamanlı.
Müteselsil durum varsa müteselsil kelimesini de direkt el yazısıyla yazıyor olması lazım bir kere kefilin.
Hı.
Yani böyle ben buraya imza attım, Allah'ım ne oldu bana demeye gerek yok.
<laughs>
O kefilin kefaletinin geçerli olması için dediğim gibi bu dediğim 3 tane konuyu el yazısıyla yazıyor olması lazım. Artı evli ise
Onu diyecektim. Artı bir de bu işin eş durumu var.
eş durum var. Evet. Artı evli ise de kesinlikle eşinden de onay alınması lazım.
Onay alması lazım.
O zaman kefilin kefaleti geçerli oluyor. Burada mesela benim yaşadığım bir problemi anlatayım. Ben kira kontratlarında kiracılarımızdan kefil alıyorum ve oraya bir miktar yazmam lazım. O miktarı yazdığımda örnek veriyorum. Ben genelde 2 yıllık kira kontratı bedeli yazıyorum. Hatta o bile aslında yeterli değil çünkü enflasyondan dolayı o para da eriyor.
Hı hı.
Şimdi daha yeni toplantıda arkadaşlarla konuştuk. 2 yıl artı %50 de enflasyon koyup öyle bir rakam çıkarmayı planlıyorum.
Tamam.
Yani oraya ben bir rakam yazmam lazım ya. O rakamı maksimum bir rakam yazmam lazım. Çünkü gel beraber hesaplayalım. Çünkü biz bir yere bir Bir yıllık kira kontratı yaptığımızda 12 yıl oturabiliyordu, değil mi?
Evet, evet.
12 yıl oturabildiği için belki 8. yılında, belki 9. yılında kiracıyla alakalı bir problem yaşayacağız ev sahibi olarak.
Evet.
O yüzden enflasyon 8 yıl sonra, 9 yıl sonra oraya yazdığım rakam belki çok komik bir hale gelebilir. O yüzden bu rakamı benim maksimum seviyede tutmam lazım. Buraya yazdığım rakam ne olursa olsun bir kere kiracıdan ve kefilinden bir çığlıkla karşı karşıya kalıyoruz. Sanki ben oraya yazdığım rakamı karşı tarafa, kefile borçlandırıyormuşum gibi hissediyor ve oraya aman Allah'ım buraya niye böyle bir rakam yazdınız?
Şimdi gibi.
İşte 10 bin liralık evi kiralıyoruz, 100 bin lira yazmışsınız falan gibi böyle bir tepki alıyoruz. Halbuki burada oraya ne yazarsan yaz seni orada borçlandırmıyor. Seni sadece yarın öbür gün kefilin bir sorumluluğu olursa maksimum ne kadar kefil olacak, ne kadar bir miktarı kefil olacak, ne kadar sorumlusun?
Ne kadar sorumlusun sen bu işte? Ne aslında iyi bir şey, bir sınır çiziyor.
Bir sınırı o. Bir sınır, bir rakam sınırı var.
Evet.
Bunu öyle bir açıklayayım. İki, süre. Şimdi biraz önce anlattığım gibi bir yıllık kontrat yaptığımızda 12 yıl oturma hakkı olduğu için kiracımızda biz buraya minimum 10 yazıyoruz. Niye? Ben oraya bir yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl yazarsam 5 yıl sonra kiracı hala oturmaya devam ediyor.
Ay.
Ev sahibi mutlu, kiracı mutlu, evde herhangi bir problem yok. Ama 5 yıl sonra kefilin sorumluluğu bitecek eğer oraya ben 5 yıl yazarsam. Tekrar 5 yıl sonra kefilin kapısını çalıp süreniz bitti, tekrardan buraya kefil olun diyemem.
Aynen.
Haklı olarak tabii insanlar o rakamları ve o süreleri gördüğü zaman ne oluyor deniyor ama bu konu çok çok önemli.
Tabii tabii.
Bu sizi aslında sınırsız bir kefaletin önüne geçen, sizi koruyan, süre olarak sınırlayan, miktar olarak, bedel olarak sınırlayan bir konu.
Sınırlandırıyor.
Ve evliyseniz de eşinizden de izin aldınız mı diyen bir durum var.
Aynen, çünkü o öyle bir borç ortaya çıkacak olursa bu aynı evden aynı ekonomiyi, aynı evi sarsacak bir durum nihayetinde.
Evet. Aynen. Evet, evet. O yüzden hani şu an aslında kefillerimiz hala zor bulunuyor <laughs> ama bulunduğunda da aslında koruma altında.
Evet. <laughs> Bulunduğunda da çok sevin o arkadaşlarımızı.
Yani ama koruma altında, yani öyle sınırsız bir şeyimize kefil olmuyorlar.
Doğru.
O yüzden bana tekrar sorarsan bana kefil olur musun diye şöyle bir bakarım <laughs> ve ne kadar bir miktarı kefil olacağımı değerlendiririm.
<laughs> Bir bakarım.
Bunu ödeyebilecek mi ödeyemeyecek miyim diye düşünür ve gerçekten bir problem görmüyorsam buna kefil olurum.
Aslında toparlamak gerekirse bu eski günlerde ay her şey çok güzeldi dediğimiz, hani kefil olur musun at oraya bir imza dediğimiz şeyin aslında şu an ne kadar ucu açık ve ne kadar aslında kefil olan kişi için güvensiz bir şey olduğunu ben bir kere daha anlamış oldum.
Hı hı. Eskisi için evet.
Eskisi de öyleymiş aslında, bu kesinlikle çok daha koruma altında ve daha iyi, tam anlamıyla sınırları çizdiği için neyin hangi taşın altına elinizi soktuğunuzu biliyorsunuz.
Evet. Şu an koruma altında. Net bir şekilde orada kendi el yazınızda yazıyorsunuz. Aynen.
Çok güzel toparladık bence o zaman.
Aynen.
Kapatalım mı?
Peki. Haftaya salı günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.